Sesim geliyor mu? Nasılsın, iyi misin? Çok şükür ben de iyiyim. Sağ salim vardınız inşallah. Çocuklar da iyiler. Elhamdülillah ben iyiyim çok şükür. Sıkıntı yok. Arkadaşlar da hep iyiler mi? Bazen soruyorlar. Hak var olduğu halde batıl neden zail olmuyor? Kur'an-ı Kerim İsra suresinde "Kul ce'el hak ve zehakal batıl" de ki hak geldi, batıl zail oldu, yok oldu. İnnel batile kâne zehuka, zaten batıl yok olucudur. Yok olmaya mahkumdur. Madem ki şu anda dünyada hak var, İslam var, o halde neden batıl zail olmuyor? Bazen böyle sorular akla geliyor. Çünkü batıl neden zail olmuyor? Çünkü hakkı savunanlar hak ehli olamadılar. Hakkı yaşamıyorlar. İhlaslarında problem var, hayatlarında problem var. Ayrıca hakkı hak bir yolla ortaya koymak lazım. Hakkı hak bir yolla ortaya koymuyorlar. Bir de batıla batıl demeleri lazım ki batıl yok olsun. Batıla da batıl demeyi göze alamıyorlar. Çünkü batıla batıl dediklerinde batıl ehliyle karşı karşıya gelecekler. Bunu göze alamıyorlar. Bundan dolayı da aslında batılın batıl olduğu anlaşılmıyor. Batıla batıl demeden batıl yıkılmaz. Müslümanlar kendilerini kandırıyorlar. Biz hakkı anlatalım, batıla batıl demeyelim. Nasılsa insanlar zaten batılın batıl olduğunu anlar diyorlar. Gerçek bu değil. Hiçbir peygamber sadece hakkı anlatmadı, batıla da batıl dedi. O şekilde batıl yeryüzünde mağlubiyete uğradı. Eğer batıla batıl demiyorlarsa bunu başka şekillerde örtbas etmeye çalışıyor olabilirler. Bunu bir siyaset gibi, bir strateji gibi, karşı tarafı işte tahrik etmemek gibi, onları aşağılamamak gibi bir takım yorumlar yapabilirler ama gerçek şu ki korkuyorlar. Batıla batıl dediklerinde batıl ehliyle karşı karşıya gelecekler. Çünkü batıl ehli bugün yeryüzünde daha güçlü. Halbuki peygamberlere bakıyoruz, batıla batıl demişler. Ve mesela İslam'ın ilk kelimesi La ilahe illallah'tır. Batılı reddediyor. La ilahe, hiçbir ilah tanımıyorum illallah, sadece Allah'ı tanıyorum. Bütün sahte ilahları hepsini reddediyor. Batılı reddetmeden hakkı kabul etmenin zaten bir manası yok. O zaman şirk olur. Hem batılı kabul ediyor hem hakkı kabul ediyor. Batılı reddedecek, hakkı sadece kabul edecek. Önce red, ondan sonra kabul. Batılı reddetmeden hakkı kabul etmek bir şey ifade etmez. Aslında İslam'ın ilk kelimesi La ilahe illallah'ta da bunu görüyoruz. Bir muhalefet var, batılı red var. Ancak Müslümanlar bu yolu izlemedikleri için batıl yok olmuyor.
Hakla batıl karşı karşıya gelmedikçe hakkın hak, batılın batıl olduğu anlaşılmaz. Bunu yapmayı göze almıyorlar. Demin anlattığım sebeplerden dolayı bunu yapmadıkları halde bu sünnete, peygamberlerin hepsinin ortak sünneti bu. Bunu yapmadıkları halde galibiyet bekliyorlar, batılın yok olmasını bekliyorlar. Aslında bunun temelinde korkaklık vardır. Başka türlü şekillerde açıklamaya çalışsalar da gerçek budur. Karanlığın hakimiyeti güneş doğana kadar, batılın hakimiyeti de hak ortaya konana ve batıla batıl denene kadardır. Yoksa kesinlikle batılın hakimiyeti devam eder. Yeryüzünde İslam olduğu halde batıl nasıl hakim olmuştur? Normalde batıl hakka galip gelemez. Eğer geliyorsa bu hak ehlinin tembelliği ve korkaklığı yüzündendir. Aslında batıl hakka galip gelmiş olmuyor. Batıl ehli hak ehline galip gelmiş oluyor. Çünkü hak ehli gerçekte hak ehli olamıyor. Kendini düşünüyor, hakkı düşünmüyor. Kendini düşünüyor, nesli düşünmüyor. Hakkı ortaya koyalım, batıla batıl demeyelim derken aslında kendini düşünüyor. Her şey dine feda edilir ama din hiçbir şeye feda edilemez. Can feda edilir ama iman feda edilemez. Bir bakıma kendilerini düşünüp dini feda ediyorlar. Kendilerini düşünüp imanı feda ediyorlar, nesilleri feda ediyorlar. İnsanlar batıla batıl demediğimiz müddetçe batılın batıl olduğunu ya hiç anlamazlar ya da çok geç anlarlar. Bu arada da bir sürü insan ölür. Batılın batıl olduğunu anlamadan, batılı reddetmeden bu dünyadan göçer ve bundan biz mesul olmuş oluruz. Onların bir an evvel hakkı kabul etmeleri gerektiği gibi batılı da reddetmeleri gerekmektedir. Bunu düşünmeleri icap ederken bunu düşünmüyorlar, kendilerini düşünüyorlar. Yanlış yollardan gidiyorlar. Yanlış yol doğru hedefe götürmez. İstediği kadar insan niyeti iyi de olsa yine bu mümkün değil. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem hadiste buyuruyor. İslam garip olarak başladı ve başladığı gibi yine garip hale dönecek. Ne mutlu o gariplere. Hadis Müslim'de geçiyor. İbn Mesud soruyor. Diyor ki ya Resulallah garipler kimlerdir? Efendimiz buyurmuş ki kabilelerinden dinleri için ayrılıp uzaklaşanlar. Yani dini sebeplerden dolayı kendi aşiretinden kopmuş, uzaklaşmış. Demek ki onların batıllarını reddetmiş. O yüzden onlarla arasında problem başlamış. Ve tüm peygamberler bu yolu izlemişler. Ve peygamberlerin izinden gittiğini söyleyenler bu yolu izlemek istemiyorlar. Peygamberimizin sünnetini tatbik ediyoruz diyenler bakıyorsunuz sakal konusunda peygamberi taklit ediyor, onun sünnetine uyuyor, tesbihatta veya misvakta. Ama peygamberimizin en büyük sünneti, tüm peygamberlerin ortak sünneti batılı reddetmektir.
Ve bu uğurda her şeyi göze almaktır. Bunu göze almıyorlar. Allah Resulü hadiste, Tirmizi hadisinde buyuruyor, ne mutlu o garip müminlere ki insanların benden sonra bozdukları sünnetimi ıslah ederler. Bu sünnetin içerisinde sadece sakal yok ki, sünnet namazları yok ki. Tevhidi anlatmak ve peygamberi hareket metodunu takip etmek peygamberimizin en büyük sünneti. Peygamber dendiği zaman akla gelen budur. Tevhidi anlattı, batılı reddetti, peygamberi bir hareket metodu izledi, dininden taviz vermedi. Dolayısıyla Efendimizin en büyük sünneti budur ve bunu ıslah etmek lazımdır bu zamanda. Bunu ıslah etmiyorlar. Yani çünkü korkuyorlar. İşin doğrusu bu. Allah Resulü bir hadiste alimler peygamberlerin varisleridir buyurmuş. Hadis sadece alimlerin makamını anlatmamakta, aynı zamanda mesuliyetlerini de hatırlatmaktadır. Varis kendine kalan malı korur. O halde alimler de Hazreti Peygamber'den kendilerine miras kalan davayı ve dini korumak zorundadırlar. Hazreti Peygamber'in getirdiği din ve dava uğrunda mücadele etmeyenler, tevhid davasını halkın anlayacağı şekilde anlatmayanlar, bu yolda sıkıntı çekmeyenler, iftiralara uğramayanlar, tehlikeler yaşamayanlar, hakka hak, batıla batıl demeyenler, bu uğurda zindanı ve ölümü göze almayanlar istedikleri kadar alim olsunlar, Hazreti Peygamber'in varislerinden sayılamazlar. Bilgi tek başına insanı peygambere varis yapamaz. Bir tek bilgiyle insan peygamber varisi olamaz. Peygamberin en büyük sünnetini takip etmeyenler peygamber varisi sayılamazlar. Allah Azze ve Celle hakka hak, batıla batıl diyenlerden olmayı cümlemize nasip etsin. Tüm arkadaşlara çok selam söyle. Sen söylemek istediğin bir şey var mıydı? Çok şükür ben iyiyim. O eski sıkıntılarım azaldı hamdolsun. Vitamin eksikliği vardı. Vitamin hapları kullanıyorum. Ondan sonra çok şükür şu anda iyiyim. Allah razı olsun hepinizden. Herkese çok selamlar söyle ederim inşallah.